Patron Bebek Çılgın Eğlence. Ay, <laughs> hey hey hey.
Benim yavru bebeğim. Biraz parkta oynamak ister misin?
Evet isteyim. Parkta oynamayı çok severim.
Ama ilk önce şu kıyafetlerini bir değiştirelim. Tekrar parka gelelim, tamam mı?
Ya ama bunları seviyorum.
Tamam biliyorum ama bir kıyafetlerini değiştirmemiz gerekiyor. Kirlenmiş onlar. Tamamdır. Şimdi hemen değiştiriyorum. Yine tulum giydireceğim sana, tamam mı?
Ya o zaman rahat bir şeyler olsun.
Tamam. Bak bu nasıl?
Bu güzel.
Tamam.
Aa.
Bence de çok yakıştı.
Ya ne güzel.
Hadi bakalım parka. Hem bunlar bak ne kadar yeni, gördün mü?
Hı hı.
Al bakalım dondurma.
Dondurma ama bu boş.
Hop.
Ha?
Al bakalım bir tane daha.
Ay iki top.
Bu kadar yeter.
Ay bir top daha.
Yetmez efendim, biraz daha verin.
Ay.
Dur dondurmacı, daha verme. Yok yok, verelim.
Ya baba tutamayayım. Ay o.
Oh dondurmacı.
Ha.
Bak ne oldu gördün mü? Şöyle bir yüzünü silelim.
Temizle. Ya dondurma yemedim. Salıncak istiyorum.
Salıncak mı istiyorsun? Al bakalım salıncak.
Hı hı. Nerede hani?
İşte burada.
Oley. Ben şuraya otur. Ha, salla beni.
Tamam şöyle.
Ama çok hızlı sallama. Baba yeter.
Tamam çok hızlı değil. Şimdi kendin sallan, tamam ben gidiyorum.
Tamam. Ay baba gitme.
Dur yavaş sallan.
Aa, duramıyorum.
Dur dur dur. Ay ne oldu?
Duramıyorum.
Ay ay ay.
Aa, aa, aa.
Vah!
Ya baba duramadım, düştüm. Bir daha binmem.
O kadar hızlı sallanılır mı ya?
Ya ne yapayım? Ay baba şimdi şu balondan istiyorum ben. La la la.
Tamam balon işte öyle dil çıkarılmaz değil mi?
Ne?
Patron bebek öyle dil çıkarma bakayım.
Bir tane daha balon ver o zaman.
Tamam şişiriyorum.
Bu kırmızı balon. Pembe yok mu? Pembe istiyorum. Ya tutamadım, gitti.
Niye tutamadın?
Çünkü baba dur tutayım. Heh, tamam.
Şimdi de pembe geliyor.
Turuncu, mor, pembe. 3 tane balonum var. Bir daha istiyorum.
Yeşil geldi, pembe istedin ama.
Ya ben yeşil istemiyorum ki. Ha, atacağım onu, atacağım.
Al bunu da, bu da çok güzel. Atma işte, oynarsın.
Ha, onu havaya salacağım, tutmayacağım.
Bak bu balonlar seni uçuracak, bırak.
Ay, ay,
Ay.
ay, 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 ay. <laughs> Patladı.
Hep yerleri çöp yaptın. Şunları bir çöp kutusuna atalım.
Yere atamayız, değil mi?
Evet. Şunu da birazcık oynamak ister misin?
İsteyim. Yumuşak eğlence. Doink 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 doink. <laughs> Ben bir civcivim. Tik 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 tik. Vik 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 vik.
Biraz onu şişirelim şöyle.
Ya dur. Düşeceğim. Tamam yeter. Oy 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 ay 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 oy oy. <laughs> Çok güzel bu. Keşke evimize götürebilsek. Aa!
Evimize sığmaz ki bu. Benim akıllı bebeğim.
Yani ya. Ay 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 çok güzel. Aa, Ay ay oy oy.
Patlayacak. Of, çok şişti.
Baba daha şişirmeyelim.
Tamam tamam.
Oy.
Patladı ya.
Ya çok korktum ama.
Ben de korktum, ne yalan söyleyeyim.
Şu çöpleri topla.
Hep çöp oldu baksana.
Topla dedim, topla.
Biraz da dönme dolaba binelim. Topladım işte bebeğim.
Baba. Ya bu benim midemi bulandırıyor.
Ama şöyle hızlı bir dönersen bulanır. Yavaş dön, tamam mı?
Tamam yavaş dönüyorum. La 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 la.
Dur.
Ay oy.
Daha hızlı dönme.
Ay ineceğim. Midem bulanıyor. Ay ay ay.
Ama niye o kadar hızlı dönüyorsun ki sen?
Midem kötü. Baba midem bulandı.
Gel bakayım şöyle. Üstün başın berbat oldu. Hadi eve gidelim, banyo yaptırayım sana bir.
Ya of.
Hadi doğru eve.
Banyo yapmayı sevmiyorum ki.
Olmaz, banyo yapmayı seveceksin.
Ay baba bugün banyo yapmasaydım. Ay ördeğimi ver.
Al bakalım ördeğini.
Mi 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 mi. Al sana. <laughs> Sana attım. Al sana, al sana, al al.
Dur bakayım bir şöyle köpürteyim seni. Ama niye öyle yapıyorsun sen?
Al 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 al.
Bak ya, bak ya.
Ördeğimi ver.
Vereceğim, vereceğim, sabırlı ol.
Çabuk.
Ama şöyle bir silelim seni, bak silelim silelim silelim. Ördeğini vereceğim.
Ya baba istemiyorum.
Şimdi şampuanını da sürelim.
Ay.
Gözlerini kapa, sakın açma, gözün yanar.
Gözüm yandı bile. Aa, ördeğim nerede?
Ay gözün yandı mı ya? Tamam.
Aa, anneme söyleyeceğim. Al al sana, al al.
Bir dur bir dur, şu sabun şampuanları götüreyim ya.
Ya tü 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 tü. Ya ağzıma geldi. Ha, sonunda baba. Deniz gözlüğümü ver.
Al bakayım.
Hop.
Yaramazlık yapıyor, şuna bakın.
Baba ben kayboldum diye korktun mu?
Çok korktum hem de. Dedim nerede patron bebek acaba?
Buradayım ya. Ördeğimi ver.
Hadi hadi banyodan çık, al ördeğini.
Aa, al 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 al, al sana.
Ha. Aferin sana. Hadi şimdi yemeğe.
<laughs> Yemek yemeyeceğim.
Olmaz, yemek yemeyeceğim yok. Büyümek...
Yemeyeceğim.
Hayır.
Süt ver.
Al bakayım sütünü.
Ha, birazcık ama ya sütü yapmalısın baba.
Neli istersin? Çilekli mi, muzlu mu?
Muz muz.
Yaban mersinli mi? Muz mu istiyorsun? Al bakalım muzlu. Şöyle.
Muzlu sütü çok severim değil mi?
Muzlu sütü kim sevmez? Herkes sever. Ben bile seviyorum. Aferin sana. Şimdi sağlıklı bir elmaya ne dersin?
Ya. Çok güzel. Lala. Yemek yemek, dondurma istiyorum.
Olmaz. Önce muzunu yemelisin.
Dondurma.
Muzun tadı çok güzel değil mi?
Çok güzel gerçekten.
Şimdi al bakalım şu yulaflı ezmeni de.
Yuh. İstemem istemem. Aa.
Ay ne yaptın ya? Her tarafımı mahvettin.
İstemiyorum onu. Dondurma istiyorum.
Al bakalım dondurma.
Aa,
Yemeğini ye. Seni yarışa götüreceğim, tamam mı?
Muz.
Al bakalım muzun.
Ne yarışı baba?
Bu koku ne ya?
İstemiyorum al.
<coughs> Ay, bir şey kötü koktu. Muzu niye attın sen öyle? Hadi bak, yarışa gidelim mi şimdi?
Ya. Gidelim.
Hadi bakalım yarışa o zaman.
Ben birinci olacağım baba.
Hayır, ben birinci olacağım bir tek.
Hayır ben seni geçeceğim. Kimse beni geçemez.
Şekerleri sen toplama, ben toplayacağım onları.
Şekerlerin hepsi benim. Çekil.
Çekil önümden ya.
Asıl sen çekil.
Sen benim önümden çekil asıl.
Civciv çocuk geliyor. Patron civciv bebek. Ay çekil şuradan kız.
Hop, aa çarptı. En arkada sonuncu olacak.
Ay başım.
<laughs>
Hayır sonuncu olmam ben hiçbir zaman.
Hop.
Ay.
Geliyor geliyor en arkada.
Zıplamalıyım. Ya size gösteririm.
Oo, baksanıza.
Güçlendim.
Ayşe sana yetişti Ayşe.
Aa, ben onun önündeyim.
Dikkatli ol Ayşe, seni geçecek gibi.
<laughs> Geçeceğim geçeceğim. Ayşe'yi geçeceğim. Çünkü ben çok hızlıyım.
Of ya, ben sonuncu muyum ya?
Sonuncusun. Sonuncu. Seni geçeceğim. Evet geçiyorum ve bitiş çizgisi.
Oo, Ayşe seni de geçti.
Geçtim. Ya.
Birinci oldu patron bebek.
Baba gördün mü? Baba gördün mü?
Gördüm çocuğum, gördüm. Aferin benim akıllı çocuğum.
Birinci oldum.
Ama her tarafın yara bere olmuş ya. Doktora gidelim hadi.
Aa. Ya.
Ne oldu sana böyle?
Baba, baksana her yerime ne oldu?
Çok kötü olmuş, çok kötü. Dur şimdi. Doktor bey, çocuğumla ilgilenir misiniz? Tabii efendim, hemen ilgileniyorum. Şimdi sana bir bakalım ufaklık. Önce şu batan kıymıkları bir temizleyelim.
Ya acıyor.
Ne oldu sana böyle küçük yaramaz?
Bisiklet yarışında yaralandım.
Şöyle yaralarına sprey.
Ama birinci oldum.
Oo, birinci oldun demek. Aferin sana. Şöyle.
Ay,
Bu sadece bir sprey, korkmana gerek yok. Bak şeker, bak bak bak.
Aa!
Uçak geliyor.
Aa! Yiyeceğim, yiyeceğim, yiyeceğim onu.
Ağzına geldi.
Aa!
Şekeri çok mu seviyorsun sen yaramaz?
Aa, çok seviyorum.
Ha, bakalım şöyle bir röntgenini çekelim. Acaba kırığın falan var mı?
Aa, aa, yorgunum.
Iy, kolunda ufak bir zedelenme var ama kırık değil. Şöyle bakalım.
Aa, acıyor.
Acımaz acımaz.
Acıyor.
Bakalım ateşin var mı senin?
Ateşim var. Baksana her yerim sıcacık.
Hayır, sana öyle geliyor. Ateşin yok. Gayet sağlıklısın. Bir kalp atışlarını dinleyelim şimdi.
Ya, korkutuyorum. Aa, la, la, <laughs> eve gideceğim. Hı?
Ağlama bak, yine şeker vereceğim sana. Bak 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 bak, uçak geliyor.
Hı?
Bak bak, çik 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 diyor, gördün mü? Hop, ağzına girdi. Böyle uslu durursan daha çok şeker vereceğim, tamam mı?
Hı.
Şimdi şu ilacını bir içirelim. Bu ne biliyor musun? Çilek aroması bu, çilek, ilaç değil. Beğendin mi? Sen çileği seviyor musun?
Çok güzel. Seviyorum, çilekli süt de severim, muzlu da.
Hangi yara bandını istersin?
Şu sarı yapraklar olan var ya, yeşil olan.
Hangi, bu mu?
Evet, evet.
Peki şimdi?
Şimdi mavi olan.
Al bakalım.
Ay çok güzel.
İyileştiler bile. Sökelim yara bantlarını.
Ay ne yapıyorsun? Aa, çıkar şunu. Ha, oley iyileştim.
İyileştin. Şimdi evine gidip uyuyabilirsin güzelce.
Hayır uyumayacağım
Neyse ben babana vereyim de seni baban bilir artık.
Tamam.
Teşekkür ederim doktor bey. Uyumayacağım yok, yaramaz. Doğru uykuya bakalım.
Hayır baba, uyumayacağım diyorum.
Hayır, uyuyacaksın.
Annem gelene kadar uyumam ya.
Hayır hayır, uyuyacaksın. Al bakalım emziğini.
Ya.
<laughs> Bir de uyumam diyordu. Hemen uyumaya koyuldu. Baksana şuna. Niye kalktın sen? Yaramaz.
Baba, karnım aç.
Karnın mı aç? O zaman sana sütünü vereyim. Al bakayım.
Bu çok sıcak.
Hayır sıcak değildi. Niye öyle yaptın sen ya? Baksana süt yaptın her tarafı.
İstemiyorum. Bana ne?
Şimdi ne verelim sana?
Oyuncağımı ver.
Al bakalım en sevdiğin ayıcı.
Sevmiyorum. Bunu hiç sevmiyorum.
Ama niye sevmiyorsun? Onu çok seviyordun ya.
Baba istemiyorum. Uyumayacağım.
Sana birazcık masal okumamı ister misin?
Tamam. La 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 la. Okuyacaksın oku. Süt ver süt.
E şimdi süt mü istiyorsun? Al bakalım sütünü.
Hı hı. La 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 la.
Aferin, uyu hadi. Ben de gideyim usulca.
Baba. Nya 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 nya.
Uyumadın mı sen ya?
Uykum yok.
Dur ben senin emziğini vereyim sana. Ama ne yapıyorsun çocuğum? Masal okuyayım o zaman birazcık. Bir varmış, bir yokmuş, iki varmış, üç yokmuş.
La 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 la. La la. Ha, nya nya. Bunu söyle.
Bak, onu mu söyleyeyim? Tamam.
Orada bir prens var. Bir ayıcık varmış. Ayıcık prens varmış. Kız varmış. Bu kadar. Ha.
Ha, şimdi uyu, tamam mı? Ya sen bugün uyumayacaksın anlaşılan.
Karnım acıktı çünkü benim.
Karnım acıktı. Şu emziğini al bakayım.
Yemek yiyeceğim.
Çok yemek yedin. İstemiyor musun?
Başka emzik istiyorum. Pembe istemiyorum.
Başka emzik. İnekli emziğini mi istersin mesela?
Evet.
Tamam.
Tamam, istiyorum.
Al bakalım. Baksana ineğe benziyor değil mi? Aferin.
Baba.
Ama senin uyuyacağın yok.
La la la.
<clears throat> Oyuncağını vereyim mi?
Hayır.
Ne istersin?
Hiçbir şey istemiyorum.
Sen burnunla mı oynadın yoksa?
Hayır, burnumu karıştırmadım. Ayıcığımı ver.
Al bakalım ayıcığını hop.
Yok. İstemiyorum dedim.
E istiyorum dedin ya şimdi.
Yani istiyorum ama istemiyorum.
Al sütü iç o zaman. Evet.
Ben sadece portakallı süt içerim, bilmiyor musun?
Portakallı demek. Tamam, portakallı sütünü hazırlıyorum o zaman. Ya senin bugün uyumayacağın tuttu ha.
Ya.
Hadi artık uyu, tamam mı? Uyuyor galiba sonunda.
Baba.
Baba.
Ha, uyu uyu hadi. Uyumayacaksın sen anlaşılan. Gel bakalım kıyafetlerini giydireyim sana, sonra da fotoğrafçıya gidelim.
Tamam.
Şimdi hangi kıyafeti giydirsek acaba? Tulum mu istiyorsun?
Ya ben seçeceğim artık ya. Bana çok komik şey giydiriyorsun.
Tamam ama fotoğrafçıya gideceğimiz için güzel bir tulum seç o.
Na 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 na. Baksana ben ne yapıyorum. Baba.
Tavşanlı da çok güzeldi.
Hayır, ben geyikli tişörtümü giymek istiyorum. Bunu giymek istemiyorum ki.
Peki ejderhalı?
Ya ne ejderhası? Bakayım bir. Nasıl?
Bak.
Bu mu?
Aha, istersen başka bir şey de seçebilirsin.
Aa! Bu çok güzel baba. Bu olsun tamam mı? Bu nasıl bu?
Bu da çok güzel.
Aa, bu olsun. Patikleri çok güzel.
Bu mu?
Tamam tamam.
Bak başka şeylerin de var, ister misin bakmak?
O zaman sen seç. Güzel seçiyor.
Yok yok, sen seç. Bunu seçiyorsan fotoğrafçıya bununla gidelim.
Güzel seçiyorsun. Tamam bu.
Tamam. Hadi gidelim fotoğrafçıya.
Ama bana çok komik gülerler.
Gülmez gülmez kimse sana. Oo, hoş geldiniz. Sizi şöyle alalım. Şöyle birazcık yakınlaştıralım.
Hadi çekiyor musun?
Çekeceğim çekeceğim, sen bana baksana bir.
Ne? Bakmayacağım. Bakmayacağım.
Bak bak bak, arkasını döndü, görüyor musun?
Ya baba baksana bana baktırıyor. Bakmayacağım. Ha tamam tamam hadi çek beni, çek çek.
Çekiyorum.
Nene.
Bak ne güzel oldu. Arka planı değiştirelim. Şöyle birazcık büyütelim seni.
Ben kocaman çıkmak istiyorum.
Kocaman çıkacaksın.
Ne?
Aa, dil çıkardın.
Başka arka yok mu? Ha.
Yok yok, bu kadar.
Sıkıldım fotoğraftan.
İyi, sıkıldıysanız o zaman borcunuz bitti.
Ha. Baba gidelim, eve gidelim.
Şöyle. Borcunuz 100 TL. Buyurun efendim, 100 TL'niz. Teşekkürler.
Ya.
Gene bugün yaramazlığın üzerindeydi kerata.
Hayır, ben yaramaz değilim baba.
Öylesin öylesin, sen çok yaramazsın patron bebek.
Evet arkadaşlar, oyunumuz bu kadardı. Umarım oyunumuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Birbirinden güzel Minecraft videoları izlemek istiyorsanız Mavi Kulak kanalımıza bakabilirsiniz. Hoşçakalın.